Hastamız bize Ukrayna'dan başvuran e, Ahıska Türk'ü, Türk asıllı bir vatandaşımız. Daha önce başvurduğu dış merkezde e, Ukrayna'daki hekimler tarafından e, riskli olduğu ve ameliyat edilemeyeceği söylenen bir hasta. E, bize ilk başvurduğunda bizim tespit ettiğimiz bir e, boyun kırığı vardı hastanın. İkinci servikal vertebra dediğimiz boyun omurlarından ikincisinde e, gelişmiş olan bir kırık e, ve buna bağlı hastada yürüme bozukluğu gelişmişti. E, ciddi derecede boyun ağrısı olan ve boyun hareketleri kısıtlı olan bir hastamızdı. E, travma öyküsü olmayan ve patolojik kırık diye nitelendirebileceğimiz bir kırığı olduğu için de e, tetkiklerini detaylandırdık. E, yatışını takiben e, çekilen filmleri sonucunda bu kırığa sebep olan bir e, tümörü olduğunu tespit ettik. E, buna yönelik tedavi planımızı oluşturduk e, ve hastamızı ameliyata aldık. E, bize başvurduğunda yürüme güçlüğü olan, e, ciddi boyun ağrısı olan, boyunda açılanması olan ve boyun hareketleri çok kısıtlı olan hastamızın e, ameliyatını gerçekleştirdik. E, ameliyat sırasında e, kafatası kemiğini, boyun omurlarını sabitledik ve e, bu kırığa sebep olan omurilik e, etrafındaki tümörünü, e, omurga kaynaklı tümörünü omuriliği serbestleştirecek şekilde boşalttık. Başarılı geçen ameliyat sonrasında da hastamız kendi başına desteksiz yürüyebilir, ayakta durabilir bir vaziyette hastanemizden taburcu edilmiş oldu. Bize başvurduğunda kendi başına ayakta duramayan ve desteksiz yürüyemeyen hastamız başarılı geçen ameliyat sonrasında kendi başına ayakta durabilir ve yürüyebilir vaziyette taburcu olduğu için hepimiz mutlu olduk bu durumdan. Hastamızın hastaneye başvurusundan taburcu olduğu süreye kadar geçenki süreçte emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımıza, çalışma arkadaşlarıma ben buradan teşekkür etmek istiyorum.